Tabii öncelikle Entelektüel Bakış Derneği ve bu güzel programa ev sahipliği yapan Borsa İstanbul'a teşekkür etmek gerekiyor. Doğrusu biz bu çözüm süreci içerisinde Akil İnsanlar Heyeti çalışmalarında da sahada gezerken kadınların erkeklere oranla daha yüksek bir coşkuyla, daha yüksek bir umutla, daha yüksek bir beklentiyle bu sürece sahip çıktığını ve bir evladını kaybetmiş annenin, ister bir şehit annesi olsun, ister dağda hayatını kaybetmiş bir gencin annesi olsun, evladını kaybetmiş bir annenin o öfkeyle, o kızgınlıkla benim evladım gitti, bundan sonra barış mı var, beni ne ilgilendirir demeyip tam aksine ben evladımı kaybettim ama bir başkası daha evladını kaybetmesin ve bir başkası daha bu acıyı yaklaşmasın diye yüksek derecede bir seciyeyle, yüksek derecede bir hissiyatla ve duyguyla konuya yaklaştığını gördük. Zaten de çatışmalar ve savaşlar ancak toplulukların, toplumların, halkların sesini yükseltmesiyle, adeta bir isyan çığlığı yükseltmesiyle son bulabilir. Türkiye gibi kadınların dominant belirleyici olduğu ülkelerde de bu sesin kadınlardan yükselmesi barışa büyük katkı sağlar. Yani siyasete kadın eli değmesinde her zaman fayda var. Doğrusu erkekler başkalarının canları ve malları üzerinden bir iktidar savaşı yürütmekte çoğu zaman daha mahir olabiliyorlar. Dolayısıyla bu noktada kadınların sisteme katılması, sokağa çıkması, toplumun beklentilerini karar alıcıların üzerinde bir baskı unsuru olarak kullanması her halükarda önemli katkılar sağlayacaktır.